Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bugün toplama işleminde verilmeyeni bulma konusunu kısaca sizlere anlatmaya çalışacağım. Toplama işlemini artık yapabildiğinize eminim. Ama bu toplamada verilmeyeni bulma biraz sizlerde kafa karışıklığı oluşturmuş olabilir. Ben kolay yöntemiyle bunu size anlatmaya çalışacağım sevgili çocuklar. Dikkatli takip etmenizi tavsiye ediyorum. 2 ile hangi sayıyı toplarsam 6 olur? Gelin bunu bulalım şimdi. Arabamız yola çıktı. 6'yı varacağız. 3, 4, 5, 6. Bakın kaç tane elma saydık 6'ya ulaşmak için. Evet, beraber sayalım. 1, 2, 3, 4 elma sayarak arabamızı 6'ya ulaştırdık. Demek ki 2 ile 4'ü toplarsak 6'yı buluruz. 4 ile hangi sayıyı toplarsak 7'ye ulaşabiliriz acaba? Yine 4'ün üzerine sayacağız sevgili çocuklar. 5, 6, 7. Bakın kaç elma saydık ve 7'ye ulaştık. İşte bilinmeyen sayımız o olacak. 1, 2, 3 elma sayarak 7'ye ulaşmış olduk. Demek ki 4 ile 3'ü toplarsak 7'yi buluruz. Burada verilmeyen 3'tü. Hangi sayıyla 2'yi toplarsak 9 olur peki? Bu sefer 2'den yola çıkıyoruz. Hiç fark etmiyor. 2'nin üzerine sayacağız ve 9'a ulaşacağız. 2'nin üzerine sayıyoruz. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, 9'a ulaştı arabamız. Peki kaç tane elma sayarak 9'a ulaştırdık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 elma sayarak 9'a ulaştık. Demek ki 7 ile 2'yi toplarsak 9 oluyormuş sevgili çocuklar. Diğer bir işlemimize geçelim. Bakın hangi sayıyla 5'i toplarsak 10 olur. Burada perde ile kapalı olan sayımız kaç acaba? Kutunun içindeki sayımız kaç acaba? 5'in üzerine saymamız gerekiyor. 5'in üzerine sayarak 10'a ulaşmaya çalışacağız. 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın kaç elma sayarak 10'a ulaştı arabamız. Şimdi elmaları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 5 ile 5'i toplarsak 10 eder sevgili çocuklar. Biz burada elma saydık. Siz tabii ki parmak sayabilirsiniz. Parmak sayarak doğru cevaba çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Evet. 8 ile hangi sayıyı toplarsak 12 olur? Yine aracımız 8'den yola çıkacak. 12'ye varacağız. 8'in üzerine sayalım elmaları. 9, 10, 11, 12. Bakın kaç elma sayarak 12'ye ulaştık. 8'den başladık. 12'ye ulaştık. 1, 2, 3, 4 elma sayarak 12'ye ulaştık. Demek ki verilmeyen toplananımız 4 imiş. Evet sevgili çocuklar, kısaca anlatmaya çalıştım. Toplama işleminde verilmeyeni bulma konusunu. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.